Hepinize merhaba arkadaşlar, Klan Kalesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlayacağız. Savunmasız Köy. Evet, Goblin Köyü de diyebiliriz biz buna aynı şekilde. Evet arkadaşlar, savunmasız köy nedir demeden önce öncelikle böyle bir farklı video yapmak istedim. Hiç bu kanalda kamera açmamıştım bugüne kadar arkadaşlar. Böyle bir green screen uygulaması yapayım dedim. Daha önce Karton Adam kanalından beni zaten tanıyan ve gören arkadaşlar vardı. Evet, yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün savunmasız köy nasıl bir köy? Öncelikle ben onu açıklayayım. Şimdi sanırım 3 yıldız köy binası 10 3 yıldız alma videosuydu. Bir iki tane videom vardı öyle. Orada arkadaşlar fark ettiyseniz duvarsız bir köy vardı. Özellikle klan savaşlarında avantaj sağlamak amacıyla böyle köyler olabiliyor. Troll köyde deniyor ama bunda daha çok laboratuvar gelişkin olacak. Yani askerlerimiz çok gelişkin olacak. Ama duvarlarımız ve savunma birimlerimiz olmayacak arkadaşlar. Laboratuvarı daha doğrusu geliştireceğiz. Kışlaları geliştireceğiz ve onun haricinde sanırım depoları da geliştirmemiz gerekiyor ki köy binamızı aynı şekilde yükseltebilelim. Şimdi açıkça söylemek gerekirse ben daha önceki köy binası, daha doğrusu diğer hesaplarımda yeşil taş kullanmadım bugüne kadar arkadaşlar, ama özellikle bu hesapta yeşil taş kullanıp daha daha hızlı bir şekilde seviye atlamak istiyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz duvarsız olacak ve savunma birimimiz olmayacak. Çabuk çabuk level atlayıp laboratuvarı da en iyi şekilde, en hızlı şekilde geliştirmek istiyorum. Şimdi Goblin köyü yazalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Sizi sıkmak istemiyorum. Ben iki görevi yaptım. Biliyorsunuz ilk başta goblinler bize saldırıyor. Sonra onlara intikama gidiyoruz falan filan derken böyle basit görevler var. Onları geçmek, yani oyunu öğretici bilgiler anlamında basit görevleri yapmak zorundasınız. Ve bunları da koymak zorundasınız arkadaşlar. Burada goblinin mezarı var mesela. Şimdi neyimiz var köyümüzde? İki tane yani toplayıcımız, bir tane iksir toplayıcı ve maden, altın madenimiz var. Depolarımız var. Ve kışlalarımız ve aynı şekilde kamplarımız olacak arkadaşlar. Şimdi köy binamızı basmamızı istiyor. Hemen basalım. Beklemek istemiyorum ki zaten orada taş kullanabilirsin gibisinden. Şöyle bakalım. Yani bir şey kazanmadık herhalde. Evet, şimdi ne diyor? Şöyle bakayım arkadaşlar daha fazla. Haberlerden köyünü güvende tut. Bakın bazı arkadaşlarımız hala bunu bilmiyor. Google Plus eğer ki mutlaka vardır. Gmail hesabınıza sahipseniz Google Plus'a kayıt olup ardından Google Play oyunlarda hesap açmanız gerekiyor arkadaşlar. Otomatikman hesap açtığınız zaman Köyünüz güvende olacak. Yani köyünüz kayıtlı olacak. Yani bunu yapmayan arkadaşlar sonra köyüm gitti falan filan demesin. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Geliştirmeye başlıyorum artık. Daha fazla zamanı harcamaya gerek yok. Biraz zor oluyor tabii ekrana bakarken aynı zamanda kameraya bakmak. O yüzden sadece biraz ekrana yönelebilirim. Şimdi neye basacağız arkadaşlar? Şöyle bakalım. Hemen kampımızı geliştirelim. 20 elmas istiyormuş. Hemen ikinci seviye olduk bile. Daha gerçi hemen olunuyor zaten de. Evet, kışlaları geliştiriyorum arkadaşlar. Ne aldı? 2500. Aynı zamanda tabii ki de saldırı yapmadan kullanıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu depoları da dolduruyorum. Hemen altın depomuzu da geliştirelim. Aynı şekilde daha büyük depolar başarımını elde ettiğimiz için oradan da bir 5 elmas geldi. Diğer yerden de daha büyük kasalar, onu da yaptık. Şimdi ne kaldı geri? Bu hala gelişiyor mu? Evet, gelişiyormuş. Normalde bunlar 1 saat ve 20 yeşil taş alıyormuş ama kullanmak zorundayım arkadaşlar. Sizi sıkmamak anlamında. Evet, daha bu artık bunu yaptığımız için kullanamıyoruz. Kışlayı da geliştiremiyoruz zaten. Evet, şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Köy binamızı basacağız ama bu arada böyle çekmeyebiliyor. Beni deli ediyor açıkçası. Yani kayıt yaparken de gerçekten çok sıkıntılı bir durum olabiliyor. Şimdi belediye binası hemen basalım. 40 elmas. Bu arada yine aynı şekilde beni uyarıyor gördüğünüz gibi. Giriş tavsiye edilir diye. Bunu yapmayan arkadaşlar mutlaka yapsın. Bu arada depomuzu geliştirmeyi unuttuk biz. Hemen köy binamızı bastık. Zaten başka bir şey koymayacağız. Savunma birimi koymayacağız arkadaşlar. Şöyle bakayım arkadaşlar ben neler var neler yok. Bunların altın deposu koyacağız artık. Buradan belki inşaatçı kulübesi bile koymam arkadaşlar. İksir deposu bunlar olacak. Kara iksir depomuz olacak. Çok zorlu bir süreç olacak arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki savunma birimimiz ve duvarımız olmayacak. Her gelen bizden mutlaka ki %100'le çıkacaktır arkadaşlar ve bonusu da aynı şekilde alacaktır. Özellikle şampiyona giderken çok büyük zorluklar yaşayacağız. Şimdi bunları koyabiliyor muyuz? Yapamıyoruz çünkü depolarımız kısıtlı arkadaşlar. İstiyorsanız yani bugün sanırım benim internetimde bir sıkıntı var aynı şekilde. 40 yılın başı şöyle bir şey yapayım dedim. O da ters gidiyor nedense arkadaşlar. Neyse şöyle bismillah'la tekrar başlayalım. Biliyorsunuz artık kalkanı bozmak istediğiniz zaman 3 saatlik kalkanınız gidiyor. Onun ardından her saldırıda saat artıyor arkadaşlar. Şimdi bir altın eksikmiş. Bu arada eksik askerle mi gidiyorum fark etmedim. Evet, 3 tane büyücüyle gidiyorum. Burayı yine alamayız sanırım. Şöyle bir asker basalım arkadaşlar. Geri dönelim. Evet, gerçekten sıkıntılı bir durum oldu şu an. Beni deli ediyor gerçekten. Şu an bağlantı tamamıyla gitti herhalde. Buraları zaten ben keserim arkadaşlar. Direkt oradan geçeriz. İlk başta zaten sıkıcı olmasın diye hızlı hızlı geçeceğim. Böyle bir seriye başlayacağız. Ben her gün videoları atacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu özellikle bu çara gerçekten çok önem vereceğim bu arada. Şimdi hemen koyalım. Gerçi para falan yokmuş ama biraz şöyle bir kupa yükselelim bakalım. Önümüze mutlaka ki madenleri yüksek seviye olan bir köy gelecektir. Özellikle gerçi son güncellemeden sonra özellikle köy bulunmuyor böyle köyler ama Şimdi arkadaşlar şimdi böyle koyalım da biz askerleri hemen hızlı hızlı alsınlar. Zaten oyundan attığı takdirde bile yine o ganimeti elde edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gerçekten sinir bozucu bir şey bu. Yani o sürekli Wi-Fi internet çekmiyor işareti var ya, gıcık ediyor gerçekten. Evet, bağlantı koptu. <laughs> Yani ben bir şey demiyorum ya. Gerçekten yani böyle bir failli bir seriyle birinci seriden daha faille başladık. Neyse devam edelim. Gerçekten bugün internetimde bir sıkıntı var herhalde arkadaşlar. Sürekli böyle. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar hiç böyle bir şey bir kere yani videoyu başladığım zaman olmuştu ama sonra devam gelmişti. Şöyle hemen tekrardan askerlerimi basıyorum arkadaşlar. Bizim basacak olduğumuz ne vardı? 10 önce depoları geliştirsek gerçekten daha iyi olur. 3000 elmas daha doğrusu iksir istiyormuş. Evet, 6600 bunu dalabiliriz çünkü bizim zaten depomuz kısıtlı arkadaşlar. Onun için kullanabiliriz. Burada yenmek, kazanmak ya da kazanmamak önemli değil. Önemli olan ganimet arkadaşlar. Burada dikkat ettiyseniz havan topu var. Orada havan topuna koyalım ki diğer barbarların üstüne gitmesin arkadaşlar. Havan topu düştüğü zaman biliyorsunuz oldukça büyük bir hasar veriyor. Şimdi ise diğer askerlerimi, bize iksir lazımdı ama şöyle koyabiliriz arkadaşlar, dağıtabiliriz, önemli değil. Büyücüleri de harcamak istiyorum. Bir dahaki sefere kullanmayacağım çünkü onları yer kaplıyor. Çünkü ne kadar barbar daha fazla ise bence o kadar daha fazla ganimet kasabiliriz. Yine bağlantı sıkıntısı var. Gerçekten deli olacağım. Olmazsa bugün arkadaşlar kısa çekeyim yani bunu. Kısa geçeyim. Evet, 3369 oldu ama sanırım alamadık zaten. Arkada iki top ve okçu kulesi var. Evet, şuradaki arkadaki büyücü alıyor zaten. Benim kastettiğim aslında ganimet bu değildi. Hani 250 bin, 200 bin olan dolu olan madenler var biliyorsunuz ki onları toplama derdindeydim ama sanırım şu an onları bulamayacağız arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde hızlıca basıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde barbar basıyorum. İlk seviyelerde özellikle barbar kullanmak daha mantıklı arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Evet. 30 asker. 30 barbarla yine yola çıkacağım. 9000 aslında iyiymiş ama buna dalabiliriz arkadaşlar. Zaten okçu kulesi ve top gördüğünüz gibi dışarı doğru. Yani dışarıda duruyor. Biraz daha içeride değil. O yüzden şöyle bırakıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi orayı da aldık ve şu an koymaya gerek yok ama ben hızlı bir şekilde koyuyorum. Şimdi burada daha doğrusu hani daha önce size göstermiştik. Direkt oyundan çıktığınız takdirde, oyunu sildiğiniz çıktığınız takdirde teslim ol demeyin. Yani oyundan çıktınız diyelim ki %100'lük geliyor, skor geliyor ve ardından bütün depoları tabii ki de almış oluyorsunuz. Şu an bağlantı gitse bile sanırım bu oluyor arkadaşlar. Yani önemi yok. Bu arada arkada top varmış. Ben onu görmedim. %100'lük oluyor dedik ama ben topu fark etmedim. <laughs> Neyse, ganimeti aldık Allah'tan.
Az kalsın gidiyordu yani. Ben onu nasıl görmedim ya? Neyse, köy binasını da aldık. Ama sanırım aşağıda takılacağız arkadaşlar. Çünkü klan kalesini ve depoda biraz zaman harcayacaklar barbarlar. Yani çok basit etaplar bunlar ama sanırım alacağız ha. Şaka maka alacağız arkadaşlar <laughs> burada. Yine internet bağlantısı gidiyor. Gerçekten sıkıntılı bir bölüm oldu. Neyse, bu bölüm de böyle olsun. Atacağım arkadaşlar her türlü. Evet, aldık. %100 almaya başardık arkadaşlar. Topa yöneldiler. Gerçekten o top nasıl hiç işe yaramadı anlamadım. Yani ben bunu arada bir sallıyorum ama hiçbir işe yaramıyor. Evet, bağlantı koptu. Yine bağlantı koptu. Neyse. Bir acayiplik var. Yükleniyor da kalıyor. Zaten deli olacağım. Şimdi fırlatacağım yani. <laughs> Vallahi fırlatacağım. Neyse, bağlandı. Evet, burada dükkanda alabileceğimiz zaten depolar var. Dediğim gibi arkadaşlar başka bir şey hiçbir şekilde almayacağız. Kullanmayacağız. Orada da kışlaları çıkaracağız. Yani onları koymaya başlayabiliriz aslında. Şimdi burada ne var? Şunu kışlalar var. Bir de laboratuvar koyacağız ama depolarımız gelişkin olması gerekiyor onun için. Depoları da koyalım ama onun için para var mı? Var. Aman yanlışlıkla madenleri falan koymayalım. Hemen onları da koyalım arkadaşlar. Depolar. Böyle böyle tamamladıktan sonra arkadaşlar hepsini her zaman söyleriz ya. Bütün öğelerin gelişimi bitsin. Ondan sonra köy binanıza basın ya da denk getirmeye çalışın diye. Aynı şekilde burada da yapacağım onu. Burada kullanabiliriz. Bunları harcayalım ya. Önemi yok. Bunları bekletmek istemiyorum zaten ama burada zaten videoyu keseceğim. Şu an kaçız? Belediye binası 300. Bunları tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Zaten yeşil taşımız da kalmamış. Tabi burada pislikleri temizleyince biliyorsunuz. Pislik diyorum bunları da. Yani kütük, ağaç gibi şeyleri temizleyince biliyorsunuz ki bize elmas kazandırıyordu. Bunlar benim kanalımda takip eden arkadaşlar zaten bunları biliyor da hiç bilmeyen arkadaşlar için yine de söyleyeyim dedim. Şimdi burada 3. seviyede bırakalım arkadaşlar belediye binası. Çünkü bağlantı hatası var. Bir acayip anlamadım. Benim çünkü zamanım da olmuyor arkadaşlar pek fazla. O yüzden bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.